Merhaba herkese. Şimdi Kral Koyu'na geldik. Kral Koyu'nun yolu çok kötü. Motorla geliyorsanız tam bir eğitim parkuru. Çakıl. Yol hep çakıl. Ben de biraz kaydırdım hatta motoru ama ağır ağır geldim. Size yolu göstereceğim. Yani insan için de iniş hiç uygun değil. İnşallah sonu güzeldir. Burada başlıyor bizim için yürüyüş parkuru. Böyle devam ediyor. Yol bu şekilde. Şuradan da gözüküyor bir şeyler. Buraya Kral Koyu diyorlar. Diğer adı da Delik Deniz. <laughs> Delik Deniz deseler gelmezdim. Yalan yok. Kral Koyu daha havalı. Kralın burada suya girdiğine inanılıyormuş. İnanıyorlarmış. O yüzden e, bu koya rağbet çok fazla. Ama şu an için çok fazla gelen yok galiba. Aşağıda on kişi falan var dediler. Ben de on birinci olarak gidiyorum. Benim malzemelerim biraz çok, o yüzden biraz terledim. Biriyle bir sohbet ettim de o yüzden kapattım. Bu şekilde yol devam ediyor. Bu arada inenlerin hepsi pişman. İnip hemen geri çıkıyorlar, o kadar. Bence yoldan dolayı hem yüzüp yorulup hem de bu kadar yolu çıkmak bence saçma. Bakalım yolun sonu nereye çıkacak. Çok güzel bir görüntü gördüm ama bir saniye. Şöyle göstereyim size. Delik Deniz deme sebepleri büyük ihtimal bundan. Şurada mağara gibi bir yer var. Delik. Ee, evet. Gelmeye değer gibi duruyor. Bir aşağı inelim bakalım. Burada kamp yapılıyormuş. Hatta çadırını toplayan var. <laughs> Söve söve topluyorlar, öyle söyleyeyim. Çünkü gölgelik bir yer yok. Ee, üst değiştirecek hiçbir yer yok. Çalılıkların arasına artık giriyorsunuz, değiştiriyorsunuz. Ya şu yol güzel olsa, merdivenli olsa aslında çok güzel, keyifli olur böyle. Ağaçların renkleri, denizin masmavi oluşu. Yani herhalde tek gölge yer burası. Geldim sayılır gibi hissediyorum. Deniz kokusu geliyor. Evet, kral gerçekten ağzının tadını biliyormuş. Ve buranın ismini kim değiştirdiyse helal olsun. Delik Deniz deseler gelmezdim. Yine söylüyorum. Evet, buranın biraz tadını çıkartacağız. Tekrar bu yolu çıkacağız ama tabii.
Merhabalar. Ee, ismi Kral Koyu olarak geçiyor. Ayrıyeten Delik Deniz diyorlar. İyi ki Kral Koyu diye değiştirmişler. Yoksa ben gelmezdim. Delik Deniz. Buranın e, yolu çok kötü. Öncelikle onu söyleyeyim. Gerçekten kötü. E, gelirken çakıl çok fazla var. Motorla biraz zorlandım ben. Ayrıyeten e, ya, güzel tarafları da var tabii. Yolda gelirken muz ağaçları var. Sağlı sollu çok tatlı. Antik kent var. Antik kenti mutlaka görmenizi isterim. Ben kabaca bir gezdim. Çok detaylı gezemedim çünkü vaktim kısıtlı. E, deniz gerçekten muhteşem. Zaten maviliğini göreceksiniz. Onun dışında bura, buraya çok e, antik dönemlerden bir hükümdarın burada yüzdüğü söyleniyor. Ondan sonra Kral Koyu diye geçmeye başlamış. Delik Deniz'den daha güzel. Delik Deniz'e takıldım ben niyeyse. <laughs> İnşallah gelirsiniz. Keyfini çıkarın. Çok güzel, suyu muhteşem. Beni biraz korkutan bir şey oldu. Onu da paylaşmak istiyorum. Belki e, buraya daha önce gelenler vardır. Paylaşırlar. Acaba şurada denizin buraya akması, işte bir gelgit olaylarından dolayı hemen çıkışında bir akıntı var mıdır? E, buradaki insanları uyarmak gerekir mi? Ben akıntı olduğunu düşünüyorum. Ee, yani dikkatli olalım böyle yerlerde özellikle. Bu arada saat özellikle on iki birden önce gelin. on iki birden sonra dolmaya başlıyor. Şu an tepelerden iniyorlar. Bayağı da kalabalık geliyorlar. Ellerde poşetler, sırtlarda çantalar. Şaşkınım. on iki birden önce gelin. Su şu an bomboş. Su, suda insan sayısı ben geldiğimde iki üçtü. Şu an iki, dört, beş, yedi, dokuz, on, on iki kişi falan var. Ben hemen tekrar bir suya girip buradan kaçmam gerekiyor.